Kristal Çankırı Kaya tuzu.
Hakiki Çankırı kristal kaya tuzu. Keskin, lezzetli ve minerallidir. Bol mineralli ve vitaminli. Hakiki Çankırı kristal kaya tuzudur. Yemekte ve sofrada kullandığınız zaman daha doğal, daha lezzetli bir tuz yemiş oluyorsunuz.
Peki gerçek olduğunu nereden anlarız?
Şeffaf olur. Esmer veya şeffaftır kaya tuzları.
Bakalım.
Bakabilirsiniz yani.
Evet, pırlanta gibi parlayacak. Gerçek olanı bu. Piyasada çok fazla bunların taklitleri oluyor.
Evet.
İran tuzunu da Çankırı Kaya tuzu diye satıyorlar. Bunları alırken de dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında
Mesela İran kaya tuzu bunu nasıl ayırırsınız? İran kaya tuzu yine şeffaftır. Lakin keskin lezzeti yoktur. Bu daha az keskin ve lezzetlidir. Daha bir lezzetlidir.
lezzetli.
Göl tuzları da mesela daha mattır, feri yoktur.
Şimdi bu Çankırı kristal kaya tuzunun lezzetini bakalım, tadına bakarak anlıyormuşuz. Diğer tuzlardan farkını şöyle tuzlayarak anlayacağız. Yoğun bir tat var.
Yoğun bir keskinlik, bir lezzet.
Yoğun ve keskin bir tadı var. Yani bunu tabii imkanınız varsa tadına bakarak da anlayabilirsiniz. Hakikaten yedikçe yiyelim. Domates de doğal. Çok az. Tamam. Nedir bu şimdi? Bu hangisi?
Konya'nın göl tuzu.
Konya'nın.
Konya'nın göl tuzudur. Genelde değirmenlerde çekip Çankırı kristal kaya tuzu diye %90'ını sattığı tuz budur.
Hadi ya.
%90'ı. Evet.
Daha mı ucuzdur bu?
Bu ucuz. Evet. Bunun maliyeti çok düşük bir tuz. O yüzden Çankırı kristal tuzu tam tersine çok pahalı bir tuz. O yüzden bunu Çankırı diye piyasaya sürüyorlar.
Satıyorlar. O zaman bu tuzu alırken dikkat edeceğiz.
Tabii. Feri yoktur, tadı yoktur, feri yoktur.
Tamam.
Bir de 800 derece havuzda yıkanmış bir tuzdur. Yıkandığı için mineral, element hiçbir şey yoktur yani. Yani bir doğal bir kaya tuzunun yerinde tutmaz.
Havuzlarda yıkandığı için bütün mineralleri, değerleri kayboluyor.
Evet. Kaybolmuştur.
Teşekkür ederim.
Evet. Yine kristal kaya tuzu yalnız İran'ındır. Çankırı tuzu gibi lezzetlidir. Çankırı diye bunu da piyasaya sürüyorlar.
Ama parlamıyor.
Yine şeffaftır, bir parlaklık vardır.
Ama
Kristal kaya tuzudur. Yani İran'dan çıkıyor.
İran'dan ama bu kadar parlamıyor.
Tabii Çankırı lezzetlidir buna göre. Çok lezzetlidir. İran kaya tuzu çok keskindir. Çok aşırı keskindir ama lezzeti yoktur. Çankırı tuzu daha az keskindir. Lezzetli bir tuzdur. Bir lezzet vardır yani.
Tamam.